Exxenspor YouTube'da Beşiktaş Eyüpspor maçının devre arasında sizlerle birlikteyiz. Beşiktaş ilk yarıyı 1-0 önde kapattı. Rashica'nın 20. dakikada attığı golle Joao Mario'nun ilk asisti oldu bu karşılaşmada ve Beşiktaş kariyerinde ve devreyi 1-0 önde kapattı. Tam da maç öncesi Evren Turhan ve Ümit Özat hocalarımızın yorumlarında söylediği gibi karşılıklı ataklarla geçen, tabii ki Beşiktaş daha ağırlıklı ama Eyüpspor'da bulduğu fırsatları, önemli fırsatları gole çeviremedi. Karşısında Mert'i buldu. Çok önemli 3-4 pozisyon. Evren Hocam yanılmıyorum herhalde. En az 3-4 pozisyonda kalesinde devleşti Mert ve ilk yarı 1-0 bitti.
Evet.
Ümit Hocam ne diyorsun ilk yarıya?
Nasıl? Ya şimdi sen Beşiktaş daha ağırlıklı deyince Evren abi sana bakıyor. Ya Mert neler çıkarttı?
Baktı, ben de kestim ama öyle.
Beşiktaş daha ağırlıklı diyorsun sevgili Bülent.
Ben demiyorum hocam, istatistikler diyor %70'e %30 toplu oynama oranı, daha çok atak yaptı, daha çok pozisyon buldu ama Eyüp de çok tehlikeli pozisyonlar buldu Beşiktaş kalesinde. Bitirici olabilse en az 2 gol olabilirdi.
Giden gelen oyun belli yani. İkisi de pozisyonlara girdi.
İkisi de pozisyon buldu. Ben sana söyleyeyim yani Eyüpspor da fena oynamıyor.
Buldu, evet, ikisi de buldu.
Aslında iki kalecinin de kurtarmış olduğu pozisyonlar var. Immobile hareketsiz. Çok statik oynuyor. Yani çok daha önceki maçlarına göre Trabzon'la bu maç inanılmaz hareketsiz. Nitekim Joao Mario hakeza öyle. Joao Mario'yu bu sefer sol kenara atmış. Hani oradan biraz daha iç orta saha gibi oynar da içeri girer mi diye ama etkisiz kalıyor. Musrati yine klasik Musrati. Ben sana söyleyeyim. Çok etkili oynamıyor. Yani ama izleyenlere keyif veren de bir maç oluyor yani. Eyüpspor'u da beğendim. Özellikle takım savunmasını çok iyi yapıyorlar. Topun arkasına iyi geçiyorlar. Bununla da kalmıyorlar. Sadece savunmuyorlar. Ataklara çabuk çıkıyorlar. Hızlı çıkıyorlar. Bakalım ikinci yarıki hamleler ne olacak?
Evren Hocam, nasıl buldunuz ilk yarıyı? İki takım açısından da.
Ya normalde maçı baktığında yani biz gollü olur, pozisyon olur. Evet pozisyon oldu da daha fazla gol olması lazımdı maçta. Yani Thiam'ın kaçırdığı, Beşiktaş'ın girdiği. Yani baktığında 2-2, 3-2 Beşiktaş önde gelebilir. Yani bayağı bir pozisyon var. İki takım da açık oynuyor. Yani zevkli bir maç oluyor. Ümit Hoca'nın dediği gibi Musrati çok aksıyor orada. Yani oyun hızında o kadar Gedson, işte Joao Mario var, Rafa Silva var. Yani çok geç düşünüyor. Artık top gelmeden önce düşüneceksin. Geçti o devirler. Zaten futbolun ana şeyi top senin ayağına gelmeden nereye atacağını düşünmen lazım. Top geldikten sonra artık alan kapatıyorlar. Hadi bizim zamanımızda biraz daha futbol yavaş oynanıyordu. Zaman olabiliyordu. Şimdi öyle bir zaman yok. Musrati'ye geliyor da hani top gelecek de oynayacak da orada aksıyor. Ve Beşiktaş biraz fazla pozisyon verdi.
Evet.
Savunma anlamında. Yani diğer maçlara göre daha çok pozisyon verdi. Ama ileri uçta o kadar çok oyuncusu var ki yani hareketli oyun içerisinde. Bir de Rafa'ya işte yine bir faul oldu. Bu da normal değil. Hani adam tamam belki Rafa'nın orada ayağı kaydı da biraz hafif.
Robin Yalçın 6. dakikada sarı kart gördü.
Abi oyuncu da biraz girerken de ya dikkat edecek ya.
Kurtardı.
Bu adama da üçüncü oldu.
Bu yani çok Rafa'ya sanki sık oluyor gibi geliyor bana da yani.
Normal bir durum değil. Bu şanssızlıktan yani tamam hep dedik ki adamın üstüne şimdi çekiyorsun, kötü enerji de çekiyorsun konuştukça. Yani bunu çok dile getirdim de oluyor ama gerçekten adam ayağa gidiyordu. Ya biraz daha şey olsa çok korktu kendi zaten.
Acı içinde yerde kaldı.
Sabit kalsa ayağı kırılmıştı Allah korusun.
Bu Rafa'ya özel mi oluyor hocam, yoksa bu çok konuşuldu diye mi oluyor acaba?
Yani bilmiyorum ama bu kadar da üst üste olmaz yani. Bakıyorsun bu tarafta oyuncular da biraz dikkat edecek. Yani bırakmayacaklar tabii ki de onu. Böyle de yani 3 tane pozisyonu şimdi önüme getiriyorum. Giray'ın, şeyin, Visca'nın bir de bu durum. Normal mi yani?
İkisi VAR'dan kırmızı gördü. Bu sadece sarıyla geçiştirildi ama
Ya bu normal mi? Ya bu tam şeyle olmadı ama gelseydi diyorum yani öyle dengesiz geldi ki oyuncu. Bir anda gidebilirdi ama Rashica iyi oynuyor ilk yarı. Son 5 dakika biraz Beşiktaş takımı komple oyundan düştü. 3 dakika orada inanılmaz pozisyonlar verdiler.
artı 4'te Eyüp 2-3 tane pozisyon yakaladı yani.
İnanılmaz. Yani maç neredeyse berabere devreye girecekti Eyüp.
Caner oradan çok açık veriyor. Caner çok iyi futbolcu, çok beğeniyorum da. Rashica oradan dışarıdan aldı, içeriden girdi, geçtiler. Yani sol taraftan Beşiktaş sağ taraftan, kendi sağ tarafından çok iyi geliyor. Yani Arda Hoca oraya bir çare bulması lazım. Caner'i alması lazım. Yoksa oradan maç 3-4'e doğru gider. Ama böyle gitgelli maç. Yani direkt hemen Beşiktaş rahat kazanır diyemiyorum.
Eyüp gol bulmaz diyemezsin.
Klasik olacak ama Beşiktaş 2'yi bulmazsa zor bir maç. Gol yer. 2'yi bulup rahatlayacak. Ondan sonra zaten daha gollü bir maç izleriz.
Eyüpspor şu maçta çok rahat iki tane gol atar. Bak yener yenilir bilemem.
İkinci yarı.
Ben sana söyleyeyim. Çok rahat.
Yakalıyor zaten. Çok rahat pozisyon.
<laughs> Çok rahat. Yani her şeyi deniyor. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi Beşiktaş'taki temel sıkıntı ne biliyor musun? Rafa'yı çok geç buluşturuyorlar topla. Yani bir iki pasla buluşacak adam yan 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 Joao Mario Musrati, Musrati Gedson'a, Gedson Rashica'ya en son. Abi mümkün olduğunca en çabuk şekilde Rafa'yla buluşturacaksın. Çünkü top Rafa'nın ayağına gelmediği zaman diğer oyuncuların içerisinde Immobile'yi çok rahat buluşturacak adam da yok. Bunu en iyi yapabilecek adam Rafa. Çok inanılmaz geç oynuyorlar. Bir de şu olmuş, sanki biraz çalışılmış gibi. 18'in içerisinde Evren abi böyle Barcelona gibi derler ya. Orada bile hala daha kalenin dibine kadar pas, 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 pas. Abi hayır, bazen geldi mi bitireceksin yani.
Van Bronckhorst tercihi mi acaba bu?
Olabilir yani. Mesela kaçan bir pozisyon vardı. Gerçi Berke kurtardı gibi duruyor ama sanki kaçtı gibi. Orada oyuncu kendi de vurabilir. Yani orada çok böyle ufak paslarla ya bu kadar daha zorlamanın anlamı yok abi. Vuracaksın, rakibe çarpar girer. Yani her türlü daha net gol bulabilirsin o opsiyonun dışında. Gedson yine arıyor. Mesela Uduokhai ilk defa oynamaya başladıktan sonra ilk defa böyle bir arkasına top geldi. Caner'in attığı o diagonal top. Orada da Thiam aldı gitti.
Evet.
Yani onu da Mert tabii ki kurtardı, hakkını verelim ama hani %50 Mert kurtardı, %50 Thiam kaçıp bir dürse Mert de yattı, Thiam da yatmıştı yani.
Çok kısa süreli bir karambol yaşadı Thiam orada. Ve kararı daha önce verebilse, saniyelik şeyler tabii ama.
Yatmıştı. Şimdi bu oyun her şey gibi şu ilk yarı en az 3-4 gol olacak bir maç. 1-0 gibi duruyor ama iki takımın da net pozisyonları var. İkinci yarı boyun çok bir anda Eyüp 2-1 öne geçebilir.
İstatistikler de gelsin.
Bak maç öyle biter demiyorum. Bu skorlar çok tehlikelidir.
Eyüp'ü attıracaksın yani kafaya.
Yani Beşiktaş tabii ki skoru yani hücum ettiği kadar savunma da yapacak ama direkt koruma içgüdüsüyle Beşiktaş ya ben bunu 1-0 bitireyim diye giderse Ya da öndeki Rafa, Rashica, Joao Mario, Immobile o takım boyu kısalmaz da çok önde kalırlarsa Eyüp hızlı ataklarla mutlaka çıkar.
Öyle zaten yakalıyor.
Mutlaka çıkar. Ben sana söyleyeyim.
Ahmet Kutucu falan iyi oynuyorlar. Yani baktığında Emre Akbaba yok sahada. Zaten
O da ceza sahasında bir denedi. Yan ağlarda kaldı.
golü de oradan yediler. Joao Mario orada müthiş bir pas attı mesela. Yani direkt araya Rashica'ya attığı gol pası asisti. Bence yani orada onu görmek işte o kalite orada. Ama Beşiktaş'a şimdi o hücum gücünü artık takımlar çözdüğü için, şöyle bildiği için abi orayı çok kapatıyorlar Ümit. Yani alan bulamıyorsun. Yani şimdi Gedson, Rafa biraz şöyle arkada bir boşluk verseler dağıtacaklar orayı. Ama o alanı vermemek için çıkmıyorlar oradan hiç.
Benim çok tuhafıma gelen
Çıkmıyorlar yani kolay değil yani.
Immobile gibi bir oyuncunun kapalı savunmalarda çok kaybolması. Yani geçen hafta da bu hafta da hiç yani hareketli bir oyuncu. Nasıl bu oyuncu böyle bu kadar hareketsiz kalabilir ya?
Biraz kenarlara kaçıyor mecburen. Ortalık çok kalabalık ya ortada şu taraf. İşte orada Rafa girecek, Gedson girecek. Yani olay o.
Ha şu da var. Bu skor <laughs> ne oldu? Alerjin var limona karşı. Onu bildiğim için yaptım. <laughs> Böyle 60-65'te yer misin limon?
Yok hocam sağ olun.
60-65'te böyle oralara kadar oyun böyle gider de <laughs> Beşiktaş kontrayı çok daha rahat bulabilir. Tam Beşiktaş'ın istediği oyun da olabilir. Ama Eyüpspor'un bu maçı gol atmadan bitireceğinin hiç imkan dahi vermiyorum.
İstatistikleri bir rica edelim.
Peki.
68'e 32 Beşiktaş toplu oynamada üstün. Toplam şut Beşiktaş 5'te 3, Eyüpspor 5'te 2. 16 orta yapmış rakip ceza sahasına Beşiktaş. Biri isabetli. Buna karşılık Eyüpspor 4'te 3 isabet bulmuş. 255 isabetli pasla oynuyor Beşiktaş. 105 isabetli pasla Eyüpspor oynuyor. 4'e 1 kornerlerde Beşiktaş üstünlüğü var. Rakip cezasız hocam rakip ceza sahasında topla buluşma 13'e 12. Beşiktaş'ın üstünlüğü var. Hocam bu limon sevdası nereden sana geldi bir anda?
Şey böyle stüdyo böyle güzel koksun diye yaptım ya.
Hocam biraz benim bakış açımdan senden rica edeceğim.
Harika bir şey. Yani
Biraz kamaşıyor çünkü dişim.
bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş değişiklik yapar mı? Şu
Bence yapmaz.
Yok.
anda yok gibi duruyor.
Bence böyle çıkar Beşiktaş ikinci yarı.
Yapmaz.
Hemen Joao Mario'yu al abi.
Alır mısın sen hemen devre?
Hemen hemen. Al abi.
Kimi alacaksın yerine?
Abi 45'te.
Semih'i ne zaman oynayacaksın? Niye oyuncu 45'e çıkmaz diye bir şey yok.
Çıkardı abi, adam asist yaptı yani.
Hocam oynuyor yani. Çok kötü oynamıyor ki Joao Mario.
Yeni transfer.
Ona asist diyemeyiz ya. O asistse var ya ben sana söyleyeyim bizim asistleri çarpı 3 yap.
Ama abi
Bizim böyle ceza sahasının dışında yani.
asist abi sonuçta. <laughs> Ama attığı oradan attığı
Joao Mario'yu alıp Semih'i mi alırsın?
Tabii.
pas müthiş yani.
Tabii ne anormallik mi var burada? Joao Mario'yu çıkaracaksın, Semih'i alacaksın. Olacağına bak sen.
Abi adam yeni transfer, o kadar para verdiler.
Tam hızlı atak yapacağın an.
İyi oyuncu, tecrübeli oyuncu.
Tamam da yani bir zamanı var onun abi.
60'ta olabilir mesela, dediğin doğru.
Ya da Rafa'yı çek o tarafa, bir tane daha orta saha koy.
He.
Sen bakma merkezde Eyüpspor daha etkili. Sen tamam pas istatistiğine bakma 68-32.
Çıkışlarda.
Tabii. Yani şimdi o %68'in %40'ı ya hücumdaki Etkisiz paslar ya da savunmadaki stoperden sağ beke, sağ bekten stopere oynanan top yani. Efektif pas yok ki o orana çok takılma. Niye ekşidi yüzün senin böyle anlamadım ki ben bunu yani.
Hocam karşımda şu anda limon var, o yüzden.
Hemen abi.
Limon olduğu için ekşidi yani.
Hemen bak. Hemen burada Joao Mario'yu al. Ya bir orta saha, üçlü orta saha Rafa'yı kenara at.
Niye abi?
Ya da Semih'i al, Rafa'yı yerinde kalsın.
Joao Mario'yu al, Musrati'yi çıkar, Joao Mario'yu oraya al, Semih'i koy.
Joao Mario Fernandes çok hafif kalır. Musrati tamam çok etkili oynamıyor ama yine biliyorsun gibi defansif tarafı var yani.
Defansif tarafı var. Defansif tarafı var hocam.
Ya bence
Ben sana söyleyeyim, bu Musrati 40 yaşında var, ben sana söyleyeyim.
Yok hocam ne 40, ne yaptın sen de Allah aşkına?
<laughs>
Nasıl?
yok ya.
Yok 40 falan değil hocam Musrati.
Tamam 38 olsun.
Yani şey olarak mı?
Hı?
Öyle mi gözüküyor?
Ya kemik yaşı falan mı diyorsun?
Vallahi öyle gözüküyor.
Kemik yaşı mı?
Tabii net bak. Kaç yaşında bu? 26 mı?
Evet, 26 yaşında.
Ben, ölüsü 32 bunun ya.
<laughs> Ya hocam Allah aşkına ya.
Ya 1-2 yaş olabilir de 6 yaş diyor.
1-2 yaş mı? 1-2 yaş sende var ya Evren abi, ben sana söyleyeyim. Bülent'te var, bende var. Bak ben sana
96
Ben de hiç ya, ben
söyleyeyim.
6 Nisan 96.
hastane doğumlu.
1996.
96 yani 28 mi?
28. Evet.
Ben hastane doğumluyum.
28 ise bunun 32'si %100 bak ben sana söyleyeyim.
Heh, düştün.
32 az mı abi? Seneye bırakacak işte futbolu.
Yok be.
Yani Türkiye'de.
Artık 36, 35, 36 hocam.
Ben sana söyleyeyim ilerleyen zamanlarda Broncos bunu da oynatmaz.
Musrati'yi. Hocam zaten elinde daha iyi bir Musrati'yi hazır buldu Van Bronckhorst.
Oynatmaz abi.
Geldiğinde vardı.
Muçi'den nasıl bir anda vazgeçti? Bundan da vazgeçecek. Sen olacağına bak.
Alternatif var aslında.
Şu anda çok zor.
He?
Onana var.
Şu anda çok zor.
Değil mi? Onana var, şey var.
Onana geçen sene tabii hiç
Bak
Şendur var.
ortada
Şendur var.
Emirhan da orada iyi kesici oynar ha, ben sana söyleyeyim.
yoktu.
Stoper gibi oynar.
Orta sahada.
Vallahi oynar.
Onu bir Van Bronckhorst'a söylesen.
Olur yani bak ben sana söyleyeyim.
Bak sen onu bildin, ciddi söyledim ama ben bunu.
Emirhan kesici oynar. Senin Van Bronckhorst'u sen Bebek'le daha çok görüşüyorsun. Oralarda takılan sensin. <laughs> Ben Çekmeköy'de takılıyorum.
<laughs> Ha?
Karşılaşıyor musunuz Van Bronckhorst'la?
Yok.
Tabii canım.
Arasında kahve içiyorlar.
Öyle mi?
Devamlı lacivert giyiyor.
Yani ne demek yani?
Bugün de bu sefer ceket giymiş.
Sinyal mi veriyor?
Yok. Hep tişört giyiyordu. Bugün ceket giymiş ama yine lacivert.
Ceketle ama yine lacivert.
Niye hep lacivert giyiyor sence?
Demek ki lacivert. Lacivert seviyor hocam demek ki.
Ankara güçlü mü?
Yok.
Hocam ne alakası var Van Bronckhorst?
Mourinho dikkat etsin.
Van Bronckhorst Barcelona'nın o renk tonunu almıştır. Ankara Gücü'nünkünü almamıştır. Hiç merak etme.
Bordo mavi giyse Barcelona'lı demezsiniz, Trabzonsporlu dersiniz bu sefer. Bir de böyle bir şey var.
Ama Barcelona'nın bordosu da farklı. Tam Trabzonspor bordosu değil hocam.
Vallahi hakem de kötü yönetiyor bak ben sana söyleyeyim. Çok iyi yönetmiyor.
Hakem çok geç
Nesini beğenmediniz
Bir
kararlar veriyor.
hocam ilk yarıda Zorbay
pozisyon var, taç pozisyonu. Harbi o hakemler futboldan anlamıyor deyince kızıyorlar. Ya taç çizgisindeki adam topa vuruyor. Baskıya giden adamdan bu tarafa doğru çıkıyor. Yani buna çarpmıyor da oyuncu. Dönüyor topu o oyuncunun aleyhine veriyor. İnanılır gibi değil ya. Gözün önündeki pozisyon ya. Bazen şöyle bir şey olur. Rakipten gelen bir topu hani çıkartmayayım dersin ama dışarıda yakalarsın. Hani böyle Avuta çıkmasın dersin. Bir an önce alayım. Olur bir geç kalırsın. Hakeme bakarsın korner verir. Ya bu top çıktıysa zaten avut.
Dışarıdaki adamın olması önemli değil ki, çıktıysa out'tur yani.
Anlatabildim mi? Bu hatalara inanılmaz düşüyorlar. Ben yani hakem iyi maç yönetmiyor. Hiç iyi maç yönetmiyor. Ben sana söyleyeyim.
Kaçırıyor pozisyonları. Çok geç.
İnanılmaz geç kalıyor.
Düdüğü de geç çalıyor.
Bu maç çok şeye gebe.
Ama oyunun hızını çok etkileyemedi.
Bak bu maçta çok olay olur.
Olay olur.
Eyüpspor'da hamle bekliyor
Gol olur.
Çok olay olur.
musunuz Evren Hocam? Eyüpspor'dan yedek kulübesinden bir hamle Arda Hoca yapar mı?
Ben Caner'i bekliyorum. Caner'in değişmesi lazım devrede.
Caner'i aksadığını söylüyorsunuz ilk yarı.
Arda Turan onu gördü çünkü görüyor. Bir pozisyonda ona çok kızdı. Hem top, yani tamam iyi bir top attı Thiam'a da genelde savunma olarak
Ya şey çok kötü Evren abi. Beraber top oynadığın adamlara antrenörlük yapmak çok zor.
zor.
Çok zor abi.
Geçen hafta da biraz böyle bir tartıştılar. Yani olur, onlar kendi arasında çözer de olmuyor. Yani kolay değil. Sen de belki yaşadın ama onu bilmiyorum.
Burada oyuncunun anlayışlı olması lazım.
Sen öyle bir şey yaşadın mı?
Yani öyle bir şey girmedim ama diğerlerine kızdığın gibi ona kızamıyorsun.
Yok, öyle bir oyuncu kızamıyorsun. Takım arkadaşındır çünkü. O bakış açısı farklı.
Olmuyor işte. Yani mesela Fatih de benim oyuncum.
Yani
Hiçbir saygısızlığını görmedim. Allah var Fatih Tekke.
oyuncu orada önemli davranış şekli.
Oyuncu önemli. Oyuncu bilecek.
Oyuncunun bakış açısı. Ha. Onu
Oyuncu diyecek ki gün gelir ben de hoca gibi aynı pozisyona düşerim diyerek oyuncu burada toleransını yüksek tutacak.
ya Caner'e o geçen haftaki mesela hafif tartıştılar böyle olur bunlar. Ama bu hafta oynattı. Ama oyunda oynuyorsan Caner'in biraz oyunda olması lazım. Yani savunma anlamında hiçbir şey yapmıyor. Duruyor. Tamam yaşı geldi ama iyi profesyonel. Ben beğeniyorum Caner'i. Ama oradan o kadar açık verirsen Beşiktaş oradan golü atar, ben sana söyleyeyim. Yani Arda çıkarmazsa kesinlikle gol atar Beşiktaş. Zaten oyunun ikinci yarında yine kopmalar olacak. Yani Eyüp çünkü bu şeyi zorlamıyor. Eyüp yani ben bekleyeyim de gol yemeyeyim demiyor. Zorluyor da.
Zorluyor ama bak savunmada da çok da şey vermiyor böyle. Gidip arkayı da böyle çok da yani arkada da bu kadar alan vermiyor yani. Doğru toplanıyorlar.
Vermiyor.
Zamanda toplanıyorlar.
Vermiyor.
O 4-6-4 8'li iş kopmuyor yani. Çok iyi pozisyon. Bu bir belli. Ya bunlar doğru çalışıyor. Eyüpspor'un pozisyonuna bak. Yani saha içindeki yayılımına bak. Belli. Bunu çalışıyor abi, belli yani. Hiç daha kopmadı oyunda.
Ahmet Kutucu
Abi iki takım da tek direktör takımı. Diyebilir miyim?
Evet, %100.
da gerçekten dediğiniz gibi alt ligden beri, geçen seneden beri Eyüpspor'da çok gelişim kaydetmiş bir oyuncu.
Maşallah var.
Evet, oyuncular da yavaş yavaş sahaya geldiler.
Hadi.
Birazdan başlıyor ikinci yarı. Biz de maç sonu önce tabii son kararda sevgili Murat Kosova ve Fırat Aydınus, ardından top bizde de Evren Turhan, Ümit Özat ve bendeniz sizlerle birlikte olacağız. İyi bir ikinci yarı diliyoruz. Hoşçakalın.